Fenomenler, YouTuber'lar, şunlar bunlar.
Ya gazeteciler.
PR sahnesine çevirdiler deprem
Tabii.
Gazeteciler ya.
bölgesini ya. PR sahnesine çevirdiler ya.
Bir de şu var.
Yanlış bilgiler veriyorlar. Bak Hasan Öztürk.
Bu aynı o bahsettiğiniz siyasetin yanında kendini konumlandırıyor yani.
Konumlandırarak yanlış bilgiler veriyorlar. Tamam yanlış. O gelsin bu gitsin vesaire. Perişan ettiler. Bak alanı
Leş kargaları.
Ha, bir
perişan ettiler.
Leş kargaları ya, leş
de bu.
Leş kargaları.
kargaları ya, leş kargaları.
Alanı perişan ettiler. YouTuber bilmem. Bak biz gazeteci hassasiyetiyle, ben muhabirliğim döneminde evet gazeteci hassasiyetiyle bölgedeydim.
Güzel, çok güzel söyler misin orayı Turgay Bey? Tabii çok.
Orada şunu biliyorum. Ortam gergin, insanlar gergin.
Gergin.
Ya onlar ne dese biz
Orada onlar ne dese, bağırsa, çağırsa, isyan etse, gelse yüzüme tükürse, gelse bana kızsa, tanısa, tanımasa hiç önemi yok.
tabii onlar ne dese tabii ki niye geç kaldın dese, niye gelmedin dese tabii.
Eyvallah abicim der, çekilip gidersin. Orası bıçak sırtı. Bingöl depreminde aracımız kurşunlandı. Bir el devreye girdi. Hatırlar mısın bilmiyorum. Bizim kiraladığımız işte kurum olarak kullandığım muhabirdim. Birisi demiş ki bu gazeteciler geldi. Bu çok af buyurun, çok özür diliyorum. Birebir o ifadeyi kullanacağım. Kayıtlarda, emniyetin kayıtlarında var. Demişiz ki gazeteci bizler, bunlar aç köpek. Kim demiş? Şu demiş, bu demiş falan. Ulan bizim aracımız olmuyor. Milletin aracını kurşunluyorlar. Yok öyle bir şey, öyle bir şey denebilir mi falan, ayrı mevzu. Bu tür yerler hassas yerler. Mesela burnunu her işe sokmayacaksın. Burnunu her işe sokmayacaksın.
Ya
Yapman gereken 99 depreminde iletişim yok. Sosyal medya yok. Telefon çalışmıyor. Yaptığım tek şey, bana ne iktidarda kim olduğundan. Bana ne iktidarın siyasi görüşünden. Bana ne o ilmin. Orada insanlar var ve mağdur. Aracımızla en ücra köşelere kadar gidip bir kaset çekip akşam gelecek, en kısa zamanda merkeze gelecek. O zaman böyle imkanlar yok ya da canlı yayın arabasına gelecek, aktarılacak falan.
tabii tabii.
Ne? Burada suya ihtiyaç var. Burada battaniye ihtiyaç var. Mesela burada bilmem neye ihtiyaç var. Burada şu ilaca ihtiyaç var.
Ya şuraya yardım gitmedi.
Kamu görevi yapıyorsun.
Şuraya çadırlar ulaşmadı.
Evet.
Ya ulaş canım.
Evet.
Bunlar yapacağız.
Bunlar yapacaksın ya.
Gazetecilik hassasiyeti, sorumluluğu budur.
Bunlara bir şey diyen yok ki.
Orada kamu görevi yapıyorsun.
Şimdi Turgay Güler, bu arkadaşlar şimdi böyle son dönemde meşhur olmuş, milyon milyon takipçisi, izleyicisi var.
Orada
Gazetecilik mektebi okumamışlar.
tecrübe sıfır.
Bir gazetede, bir televizyonda diz kırıp birazcık etik öğrenmemişler. Ya bu işin nasıl yapılacağını bilmiyor. Yani bir defa etik sınırları, etik çerçeveyi bilmiyor. Yani bu yeri
Gaffar.
Tabii çok önemli.
gelmişken söyleyeyim.
Gaffar, sadece sorun onlar değil.
Ülke TV bir iki tane sayısı,
Sorun bu ülkede köşe yazarlığı yapan, gazetecilik yapan, gazete yöneten adamlarda da aynısı var.
Evet.
onlar okudukları halde yapmıyorlar.
Problem o. Ama asıl problem o ya.
O daha ayıp yani.
Bu ülkede şöyle bir şey yapıyor.
O daha ayıp.
Yardım topluyor.
Daha ayıp.
Büyük bir insani bir şey yapıyor tamam. Ama öyle zehirli bir şey söylüyor ki binlerce insanın moralini bozan ve Şey yapan, alanı zehirleyen bir sözü de söyleyebiliyor.
Evet. Evet. Şimdi gitmiş orada YouTuber'ın biri diyor ki bak gitmiş orada birinci gün YouTuber'ın biri diyor ki hava çok soğuk, burada monta ihtiyaç var diyor.
Bu kadar pervasızlar ya.
Bir anda bütün Türkiye'den ne kadar mont buldular, deprem bölgesine göndermeye kalktılar. O arada iş makinesi gelemedi.
Aynen öyle.
O arada ambulans gelemedi.
Kendi
O arada bilmem şu gelemedi. Kitlediler yolu. Montla kitlediler yolu ya. Şimdi sen orada kafana göre çıkıp burada mont yok diyemezsin abicim, diyemezsin. Böyle bir şey değil bu. İki, bu şeyi, yardımı, bakın bir sürü dernek var. Hepsinden Allah razı olsun.
Tabii.
Bak hepsinden.
Tabii canım, yapacaklar bu işi.
Tabii tabii.
Sivil toplum.
Hiçbirini diğerinden ayırmıyorum. Hepsi orada canla başla, tamam mı? Canla başla bir mücadele ortaya koyuyor.
Tabii.
Lakin siz devletin işini o derneklere vermeye yahut o şahıslara, Haluk Levent orada gelmiş uğraşıyor.
Tamam canım, iyi bir şey yapıyor.
Allah razı olsun. Bir yani bakın enkazdan bir çakıl tabii
Ki o da serin kanlıca söylüyor. Alıyoruz, AFAD'la koordineli bir şekilde diyor. Yani bunu da kendisi söylüyor.
ama açık kapılı söylüyor. Daha net anlatması lazım. Haluk Levent'e 1 milyar lira teslim edemezsin. Edemezsin.
Yeri gelmişken onu da söyleyeyim.
Çünkü yönetemez.
Tam yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Çok büyük bir inşaat şirketimiz. İsmini anmayacağım ama kendilerini bilirler.
Evet.
50 milyon lira bağışı AFAD suya mı battı? Kızılay dağa mı kaçtı?
Ha nedir?
Bir şahsa emanet ediyorsun.
Gönül alma mı? Nedir bu yani?
O reklam mantığı, öyle
O reklam ya.
Evet.
bağış da yapılmaz. Kusura bakma, sağ elin verdiğini sol el görmeyecek.
Yapılmaz. Eyvallah.
Kime hava atıyorsun sen?
Eyvallah.
Bu memleketten kazanmışsın, bu memlekete vereceksin zaten.
Şimdi insanlar bilsin diye söylüyorum.
Hava atmak için adım duyulsun diye.
Eğer bu iş,
Bir inşaat şirketi, tekrar ediyorum, gerekirse adını da anarım.
evet. Şimdi devlet var değil mi ortada? Devlet. Bu organizasyonu devlet yapıyor ve hakikaten
Ki bizim daha önce öyle bir kurumumuz da yoktu.
kurumumuz da yoktu.
AFAD yok.
Bir kurumumuz var ve dört dörtlük yapıyor tüm
Abi yani bunu yapamıyorsun. Birisi o yapmazsa kim yapacak?
Ya Genelkurmay dahil ona bağlı, onunla çalışıyor bu AFAD'da.
organizasyonu. Evet, evet. Genelkurmay dahil. Şimdi böyle organize bir kurum var. Sen ülkedeki yardımları şu saikle, ha devlet bu işin altından kalkarsa bu Tayyip Erdoğan'a yarar. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Gün o gün değil. Ona yaramış buna yap. Bunu sonra konuş. İşi bitirelim, enkaz altından çıkaralım, yaralarımızı saralım. Sonra ne diyorsan de be abicim.